İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya ne kadar incesin. Ne gerek vardı? Gel geç.
Vallahi bu benim göbüşko. Alacak başını gidecek ama helal hoş olsun karnıyarık.
Kız kilon yok, ye gitsin.
Hmm. Canım kilom olmaması için böyle yer çekim falan işlememesi lazım. Ayaklarım böyle havada kalması lazım.
Sanki şimdi ayakların çok yere basıyor da.
Ya Nizam Bey, bir şey soracağım da yanlış anlamazsanız. Ben eşiniz, kızınız da gelir diye düşünüyordum. Onlar nerede? Yani bir sorun yok değil mi?
Sahi Nizam amca, biz sana hiç sormadık. Sen evlisin değil mi? Kaç tane çocuğun var Allah bağışlasın?
Evliydim.
Boşandınız mı?
Ya hayır. Bir kızım vardı.
Vardı derken?
Onlar sizlere ömür.
Mekanları cennet olsun.
E ya başınız sağ olsun. Ç- Çok üzüldüm ben biz böyle bilmeden.
Kızlar falan mı? Neden öldüler?
Öldürüldüler.
Ev gerçekten dert dergahına döndü.
Rüya.
Ha yok yani Nizam amca öyle demek istemedim. Kusura bakma. Çok üzüldüm ben. Başın sağ olsun.
Karnıyarık çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.